Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere küllü kurabiye tarifi vereceğim. Küllü kurabiyelerimiz hem dış görünüşüyle hem de lezzetiyle insanları cezbetmektedir. Şimdiden afiyet olsun. Küllü kurabiye için gerekli malzemeler: 125 gram oda ısısında tereyağı, 1 yumurta oda sıcaklığında olacak, 3 su bardağı un, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin. Küllü kurabiyenin yapımına geçelim. Öncelikle kabımıza 125 gram tereyağını, oda ısısında tereyağını alalım. Daha sonra bir yumurta ekliyoruz. Yarım çay bardağı ayçiçek yağını ekliyoruz. 1 çay bardağı pudra şekeri.
Oy.
Bir güzel karıştırıyoruz bunları. Tereyağıyla yumurtanın oda ısısında olmasına dikkat etmemiz gerekmekte.
Dur ben de karıştırayım.
Evet, karıştır.
Merhabalar. Bugün tarifim yapıyorum. Yumurtalı kabartma.
Evet. Karıştıralım, iyice çırpalım.
Biraz da ben çırpayım.
Daha sonra bir paket şekerli vanilini ekliyoruz.
Çok güzel.
Malzemeleri iyice çırptıktan sonra daha sonra bir tatlı kaşığı kabartma tozunu ekliyoruz.
Sonra karıştırıyoruz.
Evet. Sonra yavaş yavaş 3 su bardağı unumuzu ekliyoruz. Karıştıralım.
Karıştırıyoruz.
Evet.
Dön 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 dön. Şöyle onları alalım şöyle. Çok güzel oluyor değil mi?
Evet.
Şöyle. Ama dökülmüş. Ondan sonra suyunu da çeviriyoruz.
Daha sonra kalan unumuzu ekliyoruz.
Ondan sonra karıştırıyoruz.
Evet, karıştıralım.
Beyaz beyaz oluyor işte. Karıştır, karıştır. Şimdi şuraya bir delik açıyorum.
Tamam.
Şöyle delik açıyorum. Dur anne. Anne dur. Dur. Biraz. Şu iki elimle karıştırsam daha iyi olacak.
Evet.
Ay.
Tamam. Ben karıştırayım biraz. Tel çırpıcıyla iyice çırptıktan sonra, yani karıştırdıktan sonra elle yoğurmaya başlıyoruz. Elle yapışmayacak bir hamur olacaktır. Kıvamı o şekilde olması gerekiyor. Bu şekilde yoğuruyoruz elimizle.
Bir güzel yoğurduktan sonra ele yapışmayan bir hamur olacaktır, kıvam olacaktır daha doğrusu. Bu şekilde ceviz büyüklüğünde yoğuracağız.
Benimki bitti. Benimki bitti.
Yuvarlaklar oluşturacağız.
Bak benimki bitti bile. Bak benimki bitti böyle.
Tamam, tepsiye dizelim güzel kızım.
Bak benimki böyle. Ben de şöyle bir benimki böyle yoğurayım.
Bu şekilde ceviz büyüklüğünde güzelce yoğurup biraz bırakacağız böyle. Tepsi. Kurabiyelerimizi ceviz büyüklüğünde yoğurduktan sonra ortama 28 tane kadar çıktı. Şimdi bunu 180 derece alt üst açık fırında üzeri kızarıncaya kadar pişireceğiz. Kurabiyelerimizin üstü de altı da hafif kızardı. Şimdi onu fırından çıkarıyoruz. Şu şekilde çok hafif üzeri kızaracak zaten. 2 dakika kadar soğumaya bırakacağız. Kurabiyeler soğurken dış kısmını bulamak için harcımızı hazırlayalım. Onun için de gerekli malzemeler: 1 çay bardağı kadar pudra şekeri, 3 yemek kaşığı kadar da kakao. Bunu güzelce çırpacağız.
Ben çırpabilir miyim? Ben çırpayım.
Evet.
Ben çırpayım.
Tamam.
Ben çırpabilirim.
Evet. Çırp bakayım.
Ama çırpayım. Çok güzel.
Bu şekilde iyice çırpacağız. Pudra şekeriyle kakao birbirine karışacak. Dış bulama harcını iyice çırptıktan sonra daha sonra dinlenen kurabiyelerimizi tek tek alıyoruz.
Hı.
Hazırladığımız bulama harcına tek tek bu şekilde kaplıyoruz onları.
Dur ben de kaplayayım anne.
Tamam, sıcak ama dikkat et.
Anne nasıl sen yaptın? Eldiven lazım bana.
Tamam, dur o zaman sana bir tane çıkaralım. Yap Şiracığım, çatalla yapabilirsin aşkım. Bu şekilde. Tamam, ben katayım, sen bula, olur mu?
Şöyle biraz karıştırayım.
Evet. Küllü kurabiyelerimiz hazır şu anda. 28 tane kadar çıktı. Tabii siz büyüklüğüne göre fark edebilir. 180 derece fırında alt üst hafif, altı ve üzeri hafif kızaracak şekilde 20 dakika kadar pişirdiğiniz zaman bu sonucu elde edebilirsiniz. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.